Merhaba arkadaşlar. Gerginim. Biliyorsunuz ki Ramazan'dayız artık. O yüzden ben de düşündüm, taşındım, dedim ki uyku düzenimin içine etme vakti geldi. <laughs> Yani bilmiyorum. Of, çok ışık yapıyor. O yüzden şöyle çekeceğim. İşte şimdi 6'ya kadar çalışacağım diye umut ediyorum. Ondan sonra işte yumurta vesaire yiyip uyuyacağım 12'ye kadar. Ondan sonra deneme çözmeye gideceğim. TYT denemesi. AYT belki, bilmiyorum. Ondan sonra geleceğim. İşte onun kontrolü, analizini yapacağım. Sonra annem dedi ki dinlen. Hani o zaman sahura, iftara kadar. Sonra AYT çalış falan dedi. Mantıklı geldi bana aslında. Bilmiyorum nasıl yaparım. Ya öyle yapacağım ya da yine hani ders çalışacağım ama bilmiyorum, açken ders çalışamıyorum genelde. Çünkü açlık zor <laughs> gerçekten. Neyse. Wow. Nasıl bir açıklama bu? <laughs> Açlık zor. Neyse. Öyle çok fazla neyse dedim. Neyse. Bakalım, çalışalım. Güzel. Ramazan'ın o havasını seviyorum. Böyle hani Hayko Cepkinsel bir hava. Anladınız mı? Mutlu hissediyorum. Bu arada Hayko Cepkin'in şeyi böyle Rus korosu muydu? Tam hatırlamıyorum da onunla olan şeyini gördünüz mü? Konser. Ankara'da da olacak. 11 Temmuz mu ne? Ve sınavdan sonra ve sanırım gidebilirim. Bu benim ikinci konserim olur eğer Hayko Cepkin buna gidebilirsem. Bunu çok merak ediyorum. Çok gitmek istiyorum ona. Sınav sonucumdan daha fazla heyecanlandırıyor bu konser beni. Bu arada bu kadardı. Bakalım şimdi AYT matematik çözeceğim. Şeyden 3D'den. Sonra AYT biyoloji çözebilirim. AYT kimya çözeceğim. Öyle. AYT çözeceğim yani genel olarak.
Babamın dükkanından yine o zaman geldi. Babamın dükkanındaki bir şeyleri çalıp çalıp buraya getiriyorum. Yok, bu sefer kitap. Yani şey kitabı. Bunu kullanır mıyım bilmem. Belki kullanmazsam satacağım. Ya ben kimya çalıştım. Yani benim konularım organik harici bitti mi? Belki şey. Evet, bitti. Yani orbitalden çözdüm ben bu konuları. Şimdi şey yapıyorum. AYT kimya 4 dörtlük MEB'in bir kitabı var. Oradan değil, 3 adım testinden çözüyorum şu anda. İkisi de var. 3 adımdan çözüyorum. O bittikten sonra ya da aynen o bittikten sonra şey yapacağım. 3, 4, 4 adıma geçeceğim. Ve yeterli olur diye düşünüyorum. Daha da kitap çözmeyeceğim. Yani deneme çözerim. Bilmiyorum ya. İçimde sürekli bir rahatsızlık. Hani sanki böyle az kitap çözüyormuşum ya da az bir şeyler, sürekli bir şeyleri az yapıyormuşum gibi bir hissiyat geliyor. Bu da <laughs> YouTube'dakilerin çok şey yapmasından kaynaklı. Ben hiç bakın çalıştığım saatleri vesaire göstermiyorum. Ya da çok net bir şekilde bir şeyleri göstermiyorum. Bilmiyorum, bana biraz şey geliyor. İnsanları demoralize edermiş gibi geliyor. Yani 2-3 insan izlese de, anladınız mı? Duyar yapmak istemiyorum ama ben öyle hissediyorum. Yani bir bakıyorum işte 12 saat çalıştım, şunu yaptım, bunu yaptım. 35 tane kitap çözdüm. Gerçi bir tane öyle video var. Bir günde kimya bitirme videosu. Ama o da bilmiyorum, onu da çektim yani. <sighs> Tartamıyorum yani insanlar ne kadar çalışıyor. Benim günlük çalıştığım belirli bir saatim var. Yani şimdi bazılarına mesela çok gelir, bazılarına az. Bilmiyorum, az da bir saat değil aslında. Ama mesela öyle yani. Bunu söylemek istemiyorum. Kronometre bazen tutuyorum, bazen tutmuyorum. İnşallah bu sene tıbbı kazanabilirim. Umarım sen de küçük adam, sen de oradaki izleyen kişi kazanabilirsin. Eğer kazanırsam güzel bir Hayko Cepkin şarkısıyla edit yapacağım kendime. <laughs> O editi bekleyin arkadaşlar. Şeyle yapabilirim. Ya yol gözümü dağılıyor çarpı bir tane çok güzel bir mix var. Şimdi Sagopa Kajmer bildiğim kadarıyla boykot ediliyor bir süredir. Ama Melekler şarkısıyla Hayko Cepkin'in Sagopa Kajmer'in bir şarkısı, bir rapinin mixi var. O kadar iyi ki arkadaşlar. Bakın onunla yapabilirim. Ya da başka. Aslında aklıma geliyor bazı şarkılar. Ama kesin Hayko Cepkin şarkısıyla yaparım. Öyle. Çok önemli bir detaydı. Bu bilgiyi de bilin istedim yani açıkçası. Kitap okumuyorum şu sıralar. Hiç elime kitap almadım resmen ve bilmiyorum, paragraf netlerim aşırı düştü. Birden ama yani. Bir ara güzel gidiyordum. Benim hep paragrafım kötüydü. Yani çok iyi değildi hiçbir zaman. Ve işte kitap okuyorum halbuki. Okuduğumu anlayabilen bir insan olduğumu düşünürdüm. <laughs> Ama şöyle oluyor arkadaşlar, bakın. Hep yanlış düşünüyorum sanırım. Ya da oradaki paragrafa göre yanlış düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Dil bilgisi de yapamıyorum zaten. Türkçe çok netlerimi düşürüyor. Of. Neyse gideyim ben ders çalışayım.